Evet, değerli takipçilerimiz. Burası Ankara Kalesi'ne çıkan Can Sokak'ta. Tarihi yine Aslanhane Camii'nin hemen yanı başındaki yine tarihi yerler. Ahi Şemsettin Türbesi ve beraberindeki türbeler. Gerçekten buram buram her yer tarih. Yanımızda tarihçi, gezgin, gözlüklü adam Adnan Şahin varken fazla söze gerek yok.
Estağfurullah. Aslanhane. Burası Aslanhane Camii'nin bir özelliği de şu. Aslanhane Camii'nin minaresinin altına bakarsan 8 köşedir o. 8 köşenin önünde de böyle bir pencere gibi, kapı gibi işaretler vardı. Gördün mü? Şu alt tarafında.
Evet.
Onlar da genellikle Selçuklu mimarilerinde şöyle var. 8 köşe oluyor. Cennetin 8 kapısını simgeliyor. Hani 8'ine kapısı var ya cennet.
Evet.
Onun için genellikle 8 kapı olarak simgeleniyor.
Motiflere 8 tane motif yapmışlar yani.
8 motif yapılmıştı aynen.
Evet.
Yine şuradaki gördüğümüz kümbet de yine Selçuklu dönemine ait bir kümbet.
Hı hı.
Bu kümbetler de 8 köşedir. Eğer bakarsan dikkatli olarak 8 köşe.
Evet.
Yine dediğim gibi cennetin 8 köşe olduğunu görüyor.
Hı hı.
Tabii ki bu kümbetlerin şöyle bir özelliği var. Kümbetler 2 katlı. Bunların altında kripto odaları var. Yani mesela şimdi ölü öldüğü zaman bizim dinimize göre ölünün neyle temas etmesi lazım? Toprakla temas etmesi lazım.
Toprakla. Hı hı.
Sen bu kümbeti beton yaparsan, ölüyü betonun üzerine korsan dinimize aykırı oluyor.
Yani toprağa temas yok.
Onun için o kümbetlerin altında bir kat daha vardır. Merdivenle alta inilir. Mezar alttadır. Toprağa gömülüdür. Kümbetin içinde de genellikle sanduka olur. Hani Atatürk'ün Anıtkabir'deki lahit mezarlar gibidir.
Şu andaki lahit mezarlar gibi yani yapın.
Genellikle de şöyle oluyor o. O mezar alttadır. Üstteki yerde de gelip Allah rızası için 2 rekat namaz kılarlar.
Temsil olarak yani. Hı.
İnsanların namaz kıldığı yer olarak tabir edilir.
Vay be. Evet.
Kümbetlerin böyle bir özelliği vardır. Kümbetlerin biliyor musun bu şekilde yapılmış olmasından bir tanesi de biz Oğuz boylarındanız ya.
Evet.
Hani biz sürekli göçebe bir hayat yaşadığımız için atalarımız hep çadırlarda, otağlarda konakladığı için genellikle kümbetlerimiz neye benzer?
Evet.
Çadıra benzer işte. Bak şöyle baktığın zaman sanki bir çadır gibi.
Çadıra benziyor. Yani bu dizilerimiz Diriliş Ertuğrul'da, işte Osmancık'ta Kuruluş dizilerinde aynı.
Aynen aynen. Onun için kümbetler o şekilde yapılır. Evet biz Aslanhane ve Aslanhane'nin yanındaki kümbetle tarih gezimize devam ediyoruz. Şöyle bir tarihin içindeki tarihe de Recep kardeşimle bakalım.
Evet. Gidiyoruz. Burası Samanpazarı Kale çıkışı. Can Sokak diye tabir edilen yer.
Evet.
Birazdan Ankara Kalesi, Anadolu Medeniyet Müzesi ve Rahmi Koç Müzesi'nin olduğu sokağa gireceğiz.
O da sokağa gidecek.
Buranın bir de özelliği belediye teşekkür. Asfalt değil, yer çok güzel. Yani Arnavut kaldırımı yapmışlar gerçekten. Yani çevre düzeni, evlerin restorasyonu halen devam ediyor. Çok güzel. Tarih kokuyor, antika kokuyor buram buram. İnsanlar çok sıcakkanlı. Ankara'mız mı?
Evet. <laughs> Seviyoruz Ankara'yı ve gezmeye devam ediyoruz.
Seviyoruz. Devam edin. Bizi izlemeye devam edin ve Gözlüklü Adam Adnan Şahin YouTube kanalına üye olarak bu güzel tarihi bilgilerden kendinizi mahrum etmeyin.
Teşekkürler.
Üye olun lütfen, beğenin.
Teşekkür ederiz.